Merhaba kıymetli dostlar. Bu videomuzda Osmanlıcayı öğrenmek için Osmanlıca öğrenme üzerine yazılmış olan kitapları sizlerle inceleyeceğiz. Bu kitaplar çok önemli kitaplar. Bir insan Osmanlıca öğrenmek isterse bu kitaplardan herhangi birine ya da hepsine başvurabilir. Şimdi Osmanlıca öğrenmek belli başlı bazı kaideleri öğrenmekle mümkün. Bütün bu Osmanlıca üzerine yazılmış kitapların ilk bölümleri harflerin tanıtımı, birleşimleri, kelime okumaları, buralardan örnekler ve bilgiler var. Daha sonrasında ise kitabın son kısımlarında hep metinler var. Osmanlıca okunması gereken metinler var. Zaten Osmanlıcayı bu şekilde geliştirebiliriz. Yani önce Osmanlıca harfleri tanımamız gerekiyor. Daha sonra okutucu harfleri tanımamız, zamirleri tanımamız, işte bazı dil bilgisi kurallarını bilmemiz gerekiyor. Bu kuralları bildikten sonra ise bol bol örnek okumamız ve okumalar yapmamız gerekiyor ki Osmanlıcayı tam olarak yerleştirebilelim, tam olarak anlayabilelim. İşte şimdi biz size bu videoda Osmanlıca eğitim üzerine yazılmış bu kitapları tek tek inceleyeceğiz, göstereceğiz. Öncelikle önümde bulunan bu kitap Mehmet Eminoğlu isimli kişinin yazmış olduğu Osmanlıca Vesikalarını Okumaya Giriş diye bir kitap. Diyanet Vakfı tarafından bastırılmış bir kitap. Çok eski bir kitap ama Osmanlıca ile ilgili çok zengin kitaplardan birisidir. Bana sorarsanız belki en zengin kitap budur. Hem bilgi hem de örnek olarak. Çünkü bu kitabın mesela ilk kısımlarında harflerin çeşitleri, kelime okunuşları, belli başlı bilgiler olduktan sonra kitabın son kısmında ise okunması bir hayli zor olan metinler var. Yani ciddi anlamda altında okunuşu da var. İşte ileri seviye Osmanlıcayı öğrenmek için muhakkak bu kitaba başvurmak gerekiyor ve buradaki metinleri okumak gerekiyor. Özellikle mesela bakın bu metin Osmanlıcayı çok iyi biliyorum diyen kişilerin bile okumasında çok zorlanacağı bir metin. O yüzden bu kitap özellikle tavsiye edeceğimiz kitaplardan birisi ve çok eski bir basım olduğu için bu kitabı nadir kitaptan veya diğer yerlerden ikinci el olarak bulup temin edebilirsiniz. Bu böyle bir kitap. Şimdi yine Osmanlıca ile ilgili yazılmış çok eski kitaplardan bir tanesi. Bu kitap da güzel, küçük, yani özet anlamında güzel hazırlanmış. İçinde resimlerle bu şekilde açıklanmış çok güzel bir kitap. Bu kitabı da tavsiye ediyoruz çünkü nesih yazısının en güzel örnekleriyle yazılmış. Gerçekten nesih yazısı o kadar güzel ki işte bu kitabı okurken yazı türlerini görsel olarak görmeniz de sizin hem yazı çeşitlerini çok iyi algılamanız hem de metinleri okumakta çok kolaylık ve rahatlık sağlayan bir şey.
Evet, burada mesela bu kitapta rika metinler de görüyoruz. Yani harflerin yazılış çeşitleri buradaki rika metinler de okunması konusunda çok kolaylık sağlıyor. Bu kitabın en güzel özelliği yazı çeşitlerini çok güzel bir şekilde ele almış. Tabii bu kitapta da yazılar çok güzel bir şekilde var ama hani bu da bir örnek ve bu biraz daha başlangıç seviyesinde olan kitaplardan bir tanesi. Yine son zamanlarda Osmanlıca ile ilgili olarak yazılmış çok güzel bir kitap. Bu da Muharrem Ergin Profesör Doktor Hoca'nın yazmış olduğu çok güzel bir kitap Osmanlıca ile ilgili. Mesela burada da çok daha detaylı dil bilgisi kısmı var. Yani kaide kurallarla ilgili, işte okutucu harfleri daha iyi tanımak, yine zamirler konusunu, fail fiil konusu ve Farsça örnekler, Arapça örnekler, yani bütün bu konuları bu kitapta çok daha detaylı olarak ele alındığını görüyoruz ve bu kitap akademik Osmanlıca öğrenmek isteyen kişiler için de kaynak kitaplardan bir tanesi. Yine kitabın son kısmında da çok güzel yazım örnekleri, metinler var. Yani buradaki metinleri de okuyarak Osmanlıcamızı çok daha geliştirebiliriz, güzel bir seviyeye getirebiliriz. Bu Osmanlıca Dersleri isimli kitabı da güncel olarak bütün kitap sitelerinden bulup temin edebilirsiniz. Yine Osmanlıca ile ilgili yazılmış olan kitaplardan Osmanlıca Seçme Metinler diye, bu da yakın zamanda basılmış olan bir kitap. Bu kitap da ciddi anlamda Osmanlıca öğrenmek için çok güzel konu anlatımlarıyla sade bir üslupla yazılmış ve örnekleriyle de çok güzel bir şekilde metinler görüyoruz. Özellikle son kısımda yani günümüz yazı türleriyle yazılmış, yani matbu yazının daha gelişmiş örneğiyle burada metinleri görüyoruz. Bu metinleri bol bol okuyarak Osmanlıcamızı daha da geliştirebiliriz. Yani Osmanlıcayı geliştirmenin en önemli yollarından bir tanesi bol bol metin okumak. Eğer bir insan Arapça ve Farsça biraz bilgisi varsa ve biraz da metin okumaya merakı varsa Osmanlıcasını geliştirir. Yine akademik düzeyde yazılmış Osmanlıca Türkçesi dersleri diye güzel bir kitap daha. Bu kitap da önemli. Yani bu kitapta da belli başlı bilgiler ve daha sonra okuma metinleri var. Bu kitap da yine güncel olarak basılmış kitaplardan biridir. Kitap sitelerinde bulup alabilirsiniz. Bu kitapta da güzel okunaklı metinler var son kısımda. Bu metinleri okuyarak çok daha rahat bir şekilde Osmanlıcanızı geliştirebilirsiniz.
Tabii ki Osmanlıca eğitim derken bu iki ciltlik eseri söylemeden geçemeyiz. Yani bu akademik seviyede ve en zengin olarak hazırlanmış bir ve iki ciltlik kitap. Bu iki ciltlik kitabı okuyunca insan Osmanlıca ile ilgili herhangi bir sorunu kalmaz. Ve yine ciddi anlamda akademik dünyada da çok tavsiye edilen kitaplardandır bunlar. Ve bu kitaplarda çok daha detaylı anlatımlı konular vardır. Yani bu kitabı okuyarak aslında Osmanlıca yazmayı da daha iyi geliştirebiliriz. Bu kitaplardan biz de okuduk, okuyoruz zaman zaman arkadaşlarımızla, Osmanlıca öğrenmek isteyen arkadaşlarımızla bunları temel kitap, ders kitabı olarak okuyoruz. Bir de arkadaşlar Osmanlıca deyince Hayrat Neşriyatı yad etmeden geçemeyiz. Hayrat Neşriyat'ın da yine Osmanlıca ile yazmış olduğu çok güzel bir kitap. Bu kitapta da konu anlatımları, yazı çeşitleri ve arkasında metin bilgiler var. Bu metinleri de bütün kitaplarda olduğu gibi burada da ciddi anlamda okunması güç olan metinleri de almışlar. Bu da çok güzel bir özellik. Aynı zamanda belli başlı konular burada da var. Yani şimdi bu kitaplardan bir tanesini alsanız ihtiyacınızı karşılar mısınız? Evet, belki başlangıç seviyede size yeterli olabilir. Ama eğer bir tanesini seçecek olursanız bu bir iki ciltlik kitabı seçmeniz daha iyi. Yani bu iki ciltlik kitabı. Çünkü bunlar hem akademik seviyede hem de çok daha detaylı konu anlatımları var. Ama Osmanlıca'ya merakınız varsa bence bu kitapların hepsini elde etmekte fayda vardır. Tabii ki Osmanlıca ile ilgili yazılmış çok kitap olsa da biz kütüphanemizde bulunan bu kitapları sizlerle paylaştık. Bu kitaplar hakkında fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Tabii ki Osmanlıca tek başına sadece kitaptan okuyacağımız bir yazım dili değil. Aynı zamanda bir hocadan destek de almak gerekiyor. Çünkü içinde bol miktarda Farsça ve Arapça kelimeler de barındırdığı için bunları bilmek lazım. Bir de yazı çeşitlerini çok iyi araştırıp incelemek gerekiyor. Bu hususlarda mesela Osmanlıca ile ilgili YouTube'da ciddi anlamda içerikler var. Bizim kanalımızda da bu eğitim içerikleri olacak ve biz kanalda daha çok farklı metinleri ve olayları gün yüzüne çıkarmak istiyoruz. Yani mesela Osmanlıca gazeteler üzerine biraz yoğunlaşacağız. Geçmiş kültürümüzü tanımak adına. Zaman zaman Osmanlıca bazı ilim kitapları da okuyup üstünde istişareler yapabiliriz. O yüzden Osmanlıca hepimiz için çok önemli bir husus. Yani Geçici olarak bakacağımız bir yazım dili değil. Çünkü bugün yazma eserler kütüphanelerinde bile hala çevrilmemiş nice Osmanlıca kitaplar bulunmakta. Kıymetli dostlar, bu videonun da faydalı olduğunu düşünüyoruz sizler için. Sizler de faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca fikirlerinizi, düşüncelerinizi her zaman bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolardan da haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Böyle yaparsanız yeni yayınlanan içeriklerden de haberiniz olur. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.